Eyyüzü Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletül kadr Leyletül kadri hayrun min elif şehr Tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri Selamun hiye hatta matle'i fecr Bismillahirrahmanirrahim. Like İnne aghdaynaka kelikevus seheri fessalli li rabbike ven nahar. İnne şu'aniye kevel eber. Sadagallahul azim. Subhane rabbike rabbil izati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minne âle-i Şirmazan, ârham Mevtâ, bi hürmet-i Fatiha